Sen, sen uçurmak ister misin? Okan sen uçursun. Ekinlerin üstünde. Göremiyorum ki. Şöyle gitsin bakalım. Tamam, hadi. Şöyle ekim böyle Okan böyle hani bir de yavaş modu, ha yavaş mod demiş zaten. Ha böyle bir şöyle bir dolansın gelsin bakalım. Daha engin böyle Okan.
Hayır bak gidelim.
He?
Gidemiyorsun sen.
Gidiyor gidiyor. Daha engin gitsen Okan böyle. Kellelere vuracakmış gibi güzel gözükmez mi öyle? Ha, tamam.
Ben uçuracaktım.
Tamam oğlum. Ha, şimdi öyle Okan bir git öyle. Ha. Böyle git. Okan böyle sağa doğru git, sağa doğru. Hafif yüksel. Sağ, yüksel ha, ha. Öyle git Okan bu tarafa. Şu boş tarladan çıkıp bir daha giriş yapsana şöyle.
Nerede? Oha. Küçücük kuşu oraya gitti.
Ha. Şimdi Okan oradan böyle dönüş yapıp bir daha gir.
Ben de bu uçak sürmeye benzemez.
Evet aşkım benzemez. Seninkini bilmiyorum çünkü.
Baba düşerse al başını. Ya ben göremiyorum.
Geliyor oğlum geliyor.
Hani?
Ha oradan bir daha girsin.
Orada o.
Böyle biraz daha yere yakın geç Okan orada. Ha. Şimdi böyle yüksel.
Düş. Yüksel.
Ha ha. Ben bunları yapamadım hiçbirini ya. Böyle sert uçuşlar yapıyorsun, o da izlerken hiç güzel olmuyor.
Evet.
Şöyle dön, şöyle gel Okan, şöyle gelsene şöyle. Suyun üstünden bir geçelim. Suyun üstünden ama böyle karşıya geç direkt.
Hı hı.
Düşerse ileri bir yere düşer. Bize doğru gelsin bakalım. Kamera bizdeyken ama.
Wow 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 wow.
Şu anda kamera bizde mi?
Şeker versene abi.
O da geliyor sanki. Şeyden gözükmez ya. Geliyor, bize doğru geliyor, gösteriyor. Az yüksel.
Hayır.
Ha, yüksel yüksel. Tamam.
Duru.
Oradan şöyle geliş yaparak bize gelsin.
Ha? Vermiyor, iğrenç.
Oha! Balık yedi lan şekeri.
Şey mi? Ee, kamerası ne tarafta acaba?
Kamera öbür tarafta herhalde. Bak bize doğru döndü.
Nasıl çevireceğiz onu?
Ha, dönüyor, dönüyor şu anda.
Balık mı?
Şöyle dönüş yapıyorsun şöyle.
O balık mı?
Dön şimdi. Bak şu dönüş yapıyor şu.
Oha!
Gördün mü? Bak kamera dönüyor şu anda şöyle.
Dur.
Ben drone'u şu anda göremiyorum da.
Balık şekeri.
Ben de göremiyorum şu an.
Hangisi?
He? Az yüksel bir. Yüksel Engin. Ha, orada gördüm. Şimdi gel.
Hayır, bu şey.
Gel bu tarafa gel. Yanlış gidiyorsun. İleri gidiyor.
Hayır, şeyin önü nasıl? Ha tamam, şuradan gördüm artık.
Ha. Ha bak şu H çıkıyor ya bak. H'nin olduğu yerde biziz Okan.
Onu devam ediyor geçiyor.
Az daha dön.
Dit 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 dit.
Şu H var ya bak.
Birazdan duracak. Dit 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 dit. Birazdan duracak. Dit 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 dit.
Nasıl videolar çekiyorlar biliyor musun? Mesela senden başlıyor böyle.
He şöyle şöyle gidiyor.
Böyle gidiyor, geliyor sana geri geliyor falan böyle. Öpüyorsun falan bir şeyler yapıyorsun.
Zümra abi gelsene bir şey soracağım.
Ben daha şaşırmadım.
Biliyorum. Orası balık mı? Bu araya kocaman bayağı. Açık mı?
Yüksel Okan yüksel çarpacağım. Şimdi daha güzel gitti değil mi?
Bu
Ama bak güzel görünüş yaptın ha.
Böyle atayım mı?
Şöyle bir de bize bize gelsin Okan böyle bize gel şöyle git geri doğru.
Ne getir Okan Bey? Hadi.
Lan bize baksın Okan.
Şöyle el sallayalım. Gelsin.
Ha şu anda geliyor.
Ben ne dedim ne dedim?
Üstümüzden geçiş yapsın Okan. Güzel oldu ha.
Ama etiketli geziyor mu sadece sabahtan beri?
Ne?
Evet.
Ne? Kopmaz ki.
Allah güzel oldu. Çekiyordur inşallah.
Şöyle.
Çekiyor ya.
Geliyor mi?
Yo, yap yap. Ben yapamıyorum ben tam ya.
Bu taşı yanıyor.
Şöyle yapabilir misin Okan? Buradan şöyle yükselerek gitsin. Bizden.
Ee, nasıl yani?
İşte bak buraya geldi ya böyle.
Geldi tamam.
Şu anda bizi görmüyor. Kurtar. Ha şimdi gördü.
Bize doğru gelecek.
Ha, yükseliyor bak. Yükselt biraz.
Şey niye oldu ki?
Ha, gelsin bize doğru şimdi öyle.
Yeşil oldu.
Tamam. Şimdi burada dur, dur. Buradan geriye yükselerek gitsin. Böyle. Böyle. Ama böyle şöyle uzunlamasına yükselsin, anladın mı? Tamam. Yok, yanlış oldu.
Geriye doğru.
Geriye doğru yükselerek gitti. Ha, hızlı geriye basacağım. Şöyle.
Tamam.
Şimdi yükselsin. Gittiği yere kadar bakalım ne kadar. Şimdi oradan bir de böyle gelebilsen Okan. İşte.
Oradan tekrar buraya mı?
He, o şekilde geleceksin ama.
Nereye getirdin? Bakar mısınız?
İşte <laughs> yapamadım, ben de yapamadım. İnternette yapıyorlar ama görüyorum. TikTok'ta çok var görüntüleri.
Bu nerede çekilmiş?
Tersine gittik şu anda.
Geliyor mu bize doğru?
Ha şu anda böyle, ha Okan şimdi işte bu oldu bak. Bunu az önceki gibi geri gitsin, bir daha gelsin Okan. Buraya gelsin yanımıza. Gelsin. Ha gel şimdi ilerle. Tamam. Şimdi ha şimdi az önceki hareketi bir daha yapacak Okan. Kamera bize bak. Ha kamera bize bakmıyor ama.
Kamera değil mi şu öndeki?
Ha. Ne? Şuradan bak kamera, şu parmağın var ya bak ha. Oradan kamerayı biraz indir. Şu parmağını.
Ha, şu. Nasıl?
Oyna.
Orada bir şey mi var?
Hı hı. Ha bak gördün mü? Yükselt kamerayı. İndir indir bizi görsün.
Ne tarafı?
Ha, iniyor şu an. Yok, yok dersin. İniyor iniyor. İniyor. Tam, tam bizi gördü şu anda. Şimdi yapsın.
Tamam.
İşte inerken de o bu kamerayı da ayarlayacağım işte bize bak. Anladın mı? Yükseldi mi ne oluyor? Şu anda gösteriyor bizden çıkmak üzere o kamera aşağı inecek. Ha, ha, ha. Böyle gidecek. Şimdi geri gelsin.
Var orada.